Kuraklığa dayanıklı sorgum sudan melez otu hayvanların süt verimini artırıyor.
Bizim bu bölgelerde zaten kurak bölgeler olduğundan dolayı böyle alternatif ürünler olması çok güzel bir şey.
Niğde merkeze bağlı Edikli kasabasında yaşayan İlker Evkaya hayvancılıkla uğraşıyor.
Hayvancılıkla uğraşırım. Yem bitkisi olarak mısır ekiyorduk. İşte yoncamız vardı, yonca ekiyorduk. Tarım Müdürlüğümüzün %75 hibeli tohum dağıttığını duyunca ben Tarım Müdürlüğü'ne vardım, başvuruda bulundum. Ben bunu daha önce ektiğimi, çok güzel verim aldığımı anlattım. Onlar da sağ olsunlar ilgilendiler.
İlker Evkaya %75 hibeli destekle aldığı yem bitkisi sorgum sudan melez otunu hayvanların daha çok sevdiğini ve süt verimini artırdığını söyledi.
Ben buradan da tahmini degarda 50 balya, kuru ot balyası bekliyorum yani, umuyorum. 3 sefer biçmeyi düşünüyorum. Yoncadan kıyaslarsak 2 balya yonca açtım. 2 balya bundan açtım. Bu sorgum sudan otu bitene kadar hayvanlar yoncayı yemediler. O dikkatimi çekti. Zaten en çok ekme sebebimden biri bu. Bunun bir lezzet var. Hayvanların hoşuna giden bir aroma var içinde. Süt verimimizi artırdı. Güzel de oldu yani, memnunum. Şu anda memnunum. Sağ olsun Tarım Müdürlüğümüz de destek verdi. Ben bunu önümüzdeki yıllarda da ekmeyi düşünüyorum. Biraz daha hatta büyütmeyi düşünüyorum yani. Çünkü hayvanlarda yeşil ot çok önemli.
Tarım arazilerinin kullanımının etkinleştirilmesi projesi kapsamında kuraklığa dayanıklı %75 hibeli yem bitkisi sorgum sudan melez otu suya daha az ihtiyaç duyuyor ve diğer yem bitkilerine oranla çok daha yüksek protein değeri taşıyor.